Sayın Hocam, değerli öğrenci arkadaşlarımız, değerli misafirler, Kasım Tınıstanov çok yönlü bir kişilik. Hikâye de yazmış Kasım Tınıstanov. Yani o kısa hayatına birçok şey sığdırdığı gibi ilmi olarak bir de bununla yetinmeyip hikayeler de kaleme almış. Hikâye başlığı altında metinler yazmış dememiz aslında daha doğru olur. Şimdi bizim tespit edebildiğimiz Kasım Tınıstanov'a ait <clears throat> yirmi bir hikaye var. Bu yirmi bir hikayenin bana göre sadece bir tanesi günümüz modern hikayesi kapsamında değerlendirilmeli. Diğer metinleri kendi yazmış olduğu alfabe kitaplarına, okul kitaplarına okuma metni e, şeklinde yazmıştır diyebiliriz. Ama onların da bir hikaye tadı verdiğini de e, kabul etmemiz gerekir. Şimdi bu hikayelere kısa kısa bakmak gerekirse, şimdi ben ilk önce e, Kasım Tınıstanov'un en ünlü, en önemli, bana göre tek hikayesi diye kabul ettiğimiz Mariyam Menen Köl Boyunda, Meryem ile Göl Kenarında veya Meryem ile Göl Kenarında adlı hikayesinden bahsetmeye başlayacağım. Bu hikaye yazarın en önemli hikayesi. Salican Agayımız, Salican Cigitov'a göre Kırgız Türkçesinde, Kırgızca yazılmış ilk hikaye. Aslında Kırgız Edebiyatı'nın ilk hikayesi bu değil ama Kırgızca yazılmış ilk hikaye bu. Çünkü Sıdık Karaçev'in daha öncesinde yazmış olduğu Tatarca hikayeleri var. İşte Üylenü'den Kaçtı gibi. Onlar ilk hikayeler olarak kabul edilebilir. Ama bu ilk meselesi biraz tartışmalı da olabilir. Burada en önemli unsur teknik olarak baktığımızda hikayeyi ben anlatıcıyla vakanın içindeki bir kişi, bir kahraman anlatıyor. Biz buna ben anlatıcı diyoruz. Bu aynı zamanda, bu ben anlatıcı aynı zamanda hikayenin ana kahramanlarından olan Meryem'i seven gencin ta kendisi aslında. Bu yüzden bu ben anlatıcı hikayeyi anlatırken Meryem'e karşı beslediği duyguları doğal olarak, acıma duygusunu, sevgi duygusunu doğal olarak hikayeye de yansıtıyor. Tıpkı bizim Tanzimat yazar, yazarlarımız gibi, Ahmet Mithat Efendi gibi mesela. Vakayı kesip kendi duygu ve düşüncelerini metne yansıtıyor, ona acıyor, onu sevdiğini belli eden ifadeler kullanıyor. Bu iki genç, Meryem ve bizim, ben buna romantik kahraman adını verdim. Romantik kahramanımız birbirlerini seviyorlar. Ancak bunların e, bir araya gelmesi imkansız. Şimdi Meryem ve ailesi romantik kahramanın e, köyünde yaşıyor geçici olarak. Sonra bunlar kendi köylerine göç etme kararı alıyor, alıyorlar ve ayrılmak zorundalar. E, iki genç e, gizlice buluşmak istiyorlar göl kenarında. Buradaki göl büyük bir ihtimalle Isık Göl. Isık Göl kenarında E, buluşmak istiyorlar. E, kız Isıkgöl kenarında beklerken e, delikanlı biraz gecikiyor. E, demek ki o zamanlar da Kırgız erkekler, <laughs> cigitler biraz gecikiyorlarmış. Buradan bunu da çıkarabiliriz. Ama kız zamanında gidip onu bekliyor. O sırada giderken e, Meryem kendi kendine hüzünlü bir türkü söylüyor. Ki hikayenin en çok dikkat çeken yanlarından birisi de kahramanların e, sık sık türküler söylemesi. Ben bu türküyü e, Türkçe'ye çevirmeye çalıştım. Şimdi Meryem türküsünü söylerken e, romantik delikanlı, romantik kahraman da bir kenarda bekleyip onu dinliyor. Meryem şöyle söylüyor türküsünü. Ay nuru dağıtan gece, dünyayı saran gece, belli yerde yarımı bekleye bekleye, hüzünlü gönlümün dolup taştığı gece. Yar için gençlerin sevdiği gece, yüreklere sırları saklayan gece. Beklenen zaman keşke gecikse, gönlün alev alev yandığı gece. Parıl parıl parlayan ay, yakışmış güzel nakış say. Genç kalbi utangaç mı utangaç, gençliğinden mi gelemiyor canım ay. Meryem niçin böyle hüzünlü türküler söylüyor? Çünkü delikanlıyı seviyor. Ama ailesinin de sözünü dinlemek zorunda. Ailesinin sözüne uyup onlarla birlikte kendi köylerine dönmek zorunda. Çünkü geleneklerine, örf adetlerine bağlı. Aslında Kasım Tınıstanov birazcık da bunu eleştiriyor. Yani gençlerin kendi hayatlarıyla ilgili karar alamadıklarını, büyüklerin onların adına önemli kararlar aldığını ve bu durumun da toplumda bir huzursuzluk yarattığını söylüyor, söylemek istiyor. Bu Meryem ve ailesi göç ettikten yaklaşık bir yıl sonra Meryem'in düğün davetiyesi geliyor köye. Bu bizim romantik kahramanın ailesi bu düğüne katılacak durumda değil. O yüzden oğullarını göndermek istiyorlar. Bu bizim romantik kahraman da yola çıkıyor. Yolda romantik kahramanın bir de Kurman adlı bir arkadaşı var. Kurman da Meryem'in köyünden Ayşe diye bir kızı seviyor. Ancak Kurman da dertli, çünkü Kurman da Ayşe'ye hiçbir zaman kavuşamayacağını çok iyi biliyor. Hikayenin devamında Kurman'ın da söylemiş olduğu hüzünlü türküler var. Tıpkı Cengiz Aytmatov'un e, eserlerinde bazı romantik kahramanların türküler söylediği gibi Kasım Tınıstanov'un bu hikayesinde de kahramanlar bir takım türküler söylüyorlar. Burada e, birlikte gidiyorlar. E, Kurman ve bizim romantik kahraman. Romantik kahraman adı olmadığı için adını veremiyorum. E, Danyar belki olabilir. E, gidiyorlar bu eve e, misafir oluyorlar. Orada tabii düğün atmosferi var. E, Meryem, Meryem'i görüyorlar ama Meryem çok hüzünlü. Hiç e, evlenecek bir e, o mutluluğu göstermiyor. Göremiyorlar o mutluluğu Meryem'de. Çünkü Meryem e, yani zorla evlendiriliyor. Toltoy adında bir adamın ikinci eşi olarak E, evden çıkacak. Bu yüzden hüzünlü, sevmediği biriyle evlendiriliyor. İkinci eş olarak gidiyor ve sevdiği asıl delikanlı da düğünde. Şimdi böyle bir e, hikaye. Tabii e, hikaye bitecek. Meryem ata bindirilip gönderilecek. E, devamında e, bir takım mesajlar verecek. Şimdi burada Tınıstanov'un, Kasım Tınıstanov'un bu hikayesinde, bu hikayenin başlangıcında tabiat tasvirlerini çok başarılı yaptığını söyleyebiliriz. Bu mesela benim çok ilgimi çekti. Tabiat tasvirleri çok başarılı. Demek ki yetenekli. Yani gördüğü veya şahit olduğu veya hayal dünyasındaki o mekanı çok güzel ifade edebiliyor kelimelerle. Bu e, Tınıstanov'un e, bir başarısıdır diyebiliriz. Burada Isıkgöl demiştik. Isıkgöl olmalı buradaki e, mekan. E, bir Meryem var. Hikayenin şahıs kadrosunda ana kahraman. Sonra Karaçaç var. Bu e, yengesi e, Meryem'in. Sonra romantik kahramanımız var. Romantik kahramanın arkadaşı Kurman var. Gençlerin aileleri var. E, işte Koçkorbay ve Sılan Baybiçe. Bunlar Meryem'in anne ve babası. Ve Toltoy var. Hikayenin sonunda sadece ismi geçiyor Toltoy'un. Bu e, Meryem'in e, kocası. Burada Taldığı Bulak Köyü ile Sütlü Bulak Köyleri geçiyor. Bunlar günümüzde de var mı bilmiyorum. Isıkgöl'de olan varsa. Taldı Bulak Köyü'nde ve Sütlü Bulak Köyü'nde geçiyor bu olaylar. Aslında Tınıstanov bu hikayesiyle bize ne anlatmak istiyor? Burada kadın hak ve hürriyetlerini ele almak istiyor. Ee, çünkü Meryem genç bir kız ve aile, ne aile içinde ne toplum içerisinde onun tercih etme, e, seçme hakkı yok. Ve sevmediği bir adamla evlendiriliyor ve buna da karşı çıkamıyor. Ee, ve yine dikkat çeken bir başka unsur ise yine bu hüzünlü türküler. Kahramanlar yaşadıkları acıları, sıkıntıları, problemleri, hayatta karşılaştıkları olumsuzlukları bu türküler aracılığıyla e, ifade edebiliyorlar. E, diğer türlü karşı çıkma imkanları yok. Yani demek ki baskıcı bir sistem, baskıcı bir düzen var. Burada e, Tınıstanov'un sık sık felsefi ve didaktik cümlelerle efendim hikayeyi, tahkiyeyi devam ettirdiğini görüyoruz ve sürekli öğretici bir takım mesajlar vermeye çalışıyor. Ve sabah rüzgarlarının bile dünyadaki bu zulme ağladığını ifade ediyor. Sabah rüzgarları e, klasik edebiyatta da çok çıkar. Değil mi hocam? Bağdı sabah olarak burada da karşımıza çıktı. Bağdı sabah, sabah rüzgarlarının bu zulme bile ağladığını ifade ediyor. E, niçin burada sabah rüzgarından bahsediyor olabilir? Yani çünkü ana romantik kahraman uyumadı gece boyunca. Uyumadı, bozuyun dışına çıktı ve yüzüne o bağdı sabaha vurdu. Bağdı sabaha vurdukça kafasındaki birçok soruya cevaplar buldu. Hikayenin sonunda öyle diyor. Hikayenin sonunda bu sabah rüzgarları e, romantik kahramanın yüzüne vurdukça kafasındaki birçok soruya o cevap buldu. Bağdı sabah aracılığıyla. Buradaki bağdı sabah motifi enteresan.
Sonra şu cümleyle bitiriyor e, yazar hikayesini. Türkçesini söylemek gerekirse. Her insan diyor aldığı terbiyenin ve etkisi altında kaldığı devrin kölesidir. Yani bizim devrimizin kuralları, kaideleri neyse biz onun kölesiyiz. Ona karşı çıkamayız, çıkamıyoruz diyor. Bu hikayede aslında biz Kasım Tınıstanov'un e, eserlerinde Sovyet propagandası hiç görmedik. Ben görmedim. Ama feodal yapının eski Sovyetler Birliği'nden önceki toplumsal düzenin eleştirisi çok yoğun bir şekilde var. Bu eleştiri nereden kaynaklanıyor olabilir? Bu o, Türkistan coğrafyasında cedidçilik hareketleri var, aydınlanma hareketleri var. Kasım Tınıstanov'un bundan yoğun bir şekilde etkilendiğini söyleyebiliriz. Sovyet propagandasından ziyade bu cedidçilik faaliyetleri başlığı altında bu hikayeyi değerlendirebiliriz. Dediğimiz gibi bu hikaye Kasım Tınıstanov'un en başarılı hikaye, e, eseridir. otuz yedi yaşında katledildiği için belki yaşasaydı, devam etseydi ya bu hikayesine bakarak daha iyi hikayeler yazabileceği sonucuna ulaşabiliriz. Şimdi bu en önemli hikayesi. Diğer hikayeleri var. İşte Koyçuman ile Bakaçı, Tergö, Arpa ile Buğday. Mesela burada Koyçuman ile Bakaçı hikayesinde de dönemin toprak ağasına karşı e, e, Koyçuman karşı çıkıyor ve ondan bir çeşit bağımsızlığını kazanıyor ve diyor ki ben seninle artık çalışmayacağım. Ben kendi başıma toprağımı işletip kendi başıma geçinebilirim. Bunun tabii kardeşleri Bakaçı e, kızıyorlar. Senin için e, e, bu Küyökbay'dan, Küyökbay zalim birisi, zengin. Ondan niçin bağımsızlığını kazanıyorsun, kendi başına hayatta kalamazsın diye ona kızıyorlar. O da diyor ki hayır diyor, sen varsın diyor kardeşine Bakaçı'ya. Cılkıbay var bizim kardeşimiz, ben varım, biz üçümüz bir araya gelip geçinebiliriz. Kimseye bağlı kalmak zorunda değiliz mesajı veriyor. Yani insanlara buradaki eski feodal düzende, toprak ağalığı düzeninde Temirbay ve Küyökbay gibi kulakların baskısı altında yaşamaktansa az kıt kanaat da olsa kendi başımıza, kendi emeğimizle geçinebiliriz mesajı veriyor. Burada bu hikaye yarım kalmış. Daha hikayesi vardır. Dalga angemesi Bolot diye bitirmiş. Büyük bir ihtimalle buna devam et, edecekti. Zaten bu şeyde de vardı. Meryem ile Menen Köl boyunda. <clears throat> Bu da iki bölüm. <clears throat> İlk bölümü başka bir gazetede yayınlanmış, ikinci bölüm başka bir gazetede yayınlanmış. Sonra biriktirmiş. Ama bu <clears throat> Koçman ile Bakaçı <clears throat> pardon yarım kalmış. Sonra yine Tergö diye bir hikayesi var. Bu Tergö nedir diye baktım. Bu Tergö e, e, eve yeni gelen gelinin evdeki işte kayınlar, kayın ata gibi evin büyüklerinin ismini söylememe geleneği.
Tamam.
Çünkü bu ayıp imiş.
Tamam.
E, bunu eleştiriyor Kasım Tınıstanov. Bunu mizahi bir dille eleştiriyor. Burada e, bir e, gölde, küçük bir yerde, sazlıkta bir e, işte koyun sürüsüne kurtlar saldırıyor. Şimdi bu e, Tergö hikayesinde gelinin altı tane kaynanası var. Bunların isimleri Suban, Kamışbay, Karıştır, Koylubay, Bıçakbay, Bülöbay.
Şimdi bunların ismini söylemek ayıp olduğu için e, gelin de kurtların e, kuzu sürüsü, koyun sürüsüne saldırdığını görüp onların e, yani kurt e, kuzulara, koyunlara saldırdı diyemiyor. Çünkü bu isimlerle e, kayınları bu isimlere sahip. E, bunu e, mizahi bir dille eleştiriyor Kasım Tınıstanov. Tergi, e, ve bu yüzden de kuzuları kurda kaptırıyorlar. Bunu eleştiriyor. Sonra arpa ile buğday hikayesinde arpa ile buğdayın arasında bir diyalog var. Yani arpa ile buğdayı konuşturuyor. Burada yine bir takım e, mesajlar veriyor. E, şu da önemli. Hikayelerinin çoğunu bir atasözüyle bitirmesi. Didaktik e, eserler olmasına sebep oluyor. Bu da diyor ki hikayede, işte atasözünde arpa ve buğdayın çok olursa altın kendisi gelir diyor. Sonra hayvanların kavgası var. Maldardın talaşı. Bu fabl türünde yazılmıştır diyebiliriz. Burada deve, at, inek, koyun ve keçi kendi aralarında konuşuyorlar. Ve e, hangimiz daha faydalıyız? Yani sahibimize hangimiz daha faydalıyız diye kendi aralarında münakaşa ediyorlar. En sonunda sahip e, kocayın diyor ki yani siz hepiniz bana ayrı ayrı faydalısınız. Yani kavga etmenize gerek yok, ben hepinizi seviyorum diyor. Bu da yine aynı şekilde o okul kitapları için yazılmış bir okuma metni e, niteliğinde. Sonra yine devam ediyoruz. Mektepte Baldar Tertibi. Bu da Kasım Tınıstanov'un bu tür e, hikayeleri var. beş altı tane eğitimle alakalı. E, yani öğrencilerin e, terbiye edilmesi noktasında yazmış olduğu hikayeler var. Öğrencilere yönelik. Bu, e, bu eğitim hikayeleri içerisinde Abıl diye bir karakter var. Bu örnek ideal bir öğrenci. E, her yer, çok işte dürüst, çalışkan, akıllı, işte şımaran, kurallara uymayan öğrencileri uyaran Abıl, yani Abıl serisi bile olabilir. Yani çünkü beş altı hikayede bu Abıl karşımıza çıkıyor. Burada yine okulda öğrencilerin kendi arasında kavgaları, dövüşleri var. Küfürler ediyorlar birbirlerine. Sonra buradaki düzeni çocuklar kendi aralarında bir komisyon kurup kendilerine başkan olarak Abıl'ı seçip bir daha o günden sonra Abıl'ın kararlarıyla birlikte öğrenciler hiçbir zaman birbirleriyle kavga etmiyorlar. Yani okuldaki düzeni öğrenciler kendileri sağlıyorlar. Sonra nasıl? Ya toparlayalım. Başka hikayeleri de var. Kiçineke akılman, Talanga tay önüptür. Bu da e, mizahi bir hikaye. Tarlada tay dikmiş. Bilim tükenmez baylık taştan değil, kalpıçı albaştı gibi. Şöyle toparlayalım. Kasım Tınıstanov hikayelerinde nerede, hangi unsurlardan bahsediyor? Kadın hak ve hürriyetleri, gençlerin kendi hayatıyla ilgili önemli e, e, konularda tercih yapamıyor oluşunun eleştirilmesi, okulda eğitim sistemi içerisinde öğrencilerin eğitimi ve ahlaki değerlerin öğretilmesi, dürüstlük, yalan söylememek, e, işte değerler eğitimi başlığı altında hayırseverlik, dürüstlük, erdem sahibi olmanın önemi, gönül zenginliği, maneviyat, maddi zenginliğin geçiciliği gibi değerler eğitiminden bahsediyor. E, masalsı unsurlar da var. Bazı masallar hikaye olarak yazmış.
Sonra vefa önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Vefakar olmak. Sonra atasözlerini sık sık kullanıyor. Batıl inançları eleştiriyor Albastı hikayesinde. E, ve buna bazı bilimsel açıklamalar getiriyor. E, kıssadan hisse şeklinde yazmış olduğu e, hikayeler var. Ve bir hikayesinde de ürkün konusuna değiniyor. Ürkün konusunda bir kahramanın ürkünden sonra, göç ettikten sonra ülkesine geri dönerken başına gelen olayları masalsı unsurlarla anlatıyor. Bu da başarılı bir hikayedir diyebiliriz. Genel olarak baktığımız zaman Kasım Tınıstanov'un hikayeleri e, tabii modern hikaye anlayışıyla e, baktığımız zaman çok başarılıdır diyemeyiz. Bir tanesi hariç Meryem Menen Köl boyunda. Ama yaşasaydı eğer e, çok daha iyi hikayeler yazacaktı. Hocam bir de son şeyler, bir de hikaye diye yazmamış ama bu Emne için Caralgan diye bir e, metni var. Kendisi yazmış. Şiir gibi bu. E, şöyle diyor. Ağız niçin diyor bir tane insanlarda? Kulak niye iki tane? Çünkü diyor bu şunun için yaratılmış. İyi dinle de az konuş diyor. Ağız insanlarda bir tane, göz iki tane. Niçin diye soruyor. Bu diyor şunun için yaratılmış. İyi gör de diyor. Kesin net söyle diyor. Ağız diyor bir tane insanda, kol iki tane. Niçin diye soruyor. Çünkü diyor bunu da diyor kendin düşün, bul ve öğren. Çok fazla çalış ve az ye diyor. Teşekkür ederim. <laughs>